Hindilerin bulunduğu yer 38 derece ile
Kümesistan.
Kümesistan kanalımızdan hepinize merhaba. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak bizi takip edebilirsiniz.
Evet sevgili Kümesistan dostları, yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Evet, hindilerimiz anneleriyle beraber yeşilliklerini yiyorlar. Evet arkadaşlar, hindi yetiştirirken en önemli kural, ortam nasıl olursa olsun, dış ortam, hindilerin bulunduğu yer 38 derece ile 30 derecenin altında olması lazım. Yani bunlar aşağı yukarı 20-25 günlük hindiler. İçinde 10 günlük, 15 günlük olanlar da var. Parçalı çıktılar sıra sıra. O yüzden bakın, burası benim evin alt katı. Gerekirse kaloriferde yakarız yani. Ama ortam şu an 35 derece falan var yani. Terliyorum içeride. Evet arkadaşlar, hindi beslerken vay işte 20 dereceymiş, vay işte 25 derece, bu havada ölmez, böyle fantazilere girmeyin arkadaşlar. 20-25 derece sıcaklıkta, hatta geceleri daha da düşer. Hindiler profesyonel bir şekilde ölürler yani. Bu boyda, bu ebatta hindiler ölürler. Üstelik ben bir de anneleri olduğu halde, yani akşamları da annelerinin altında, üşüdüklerinde annelerin altına girdikleri halde sıcak bir ortamda tutuyorum. Yani ne demek istediğimi anlayın yani. Arkadaşlar, hindiler soğuğu sevmez. Aşırı sıcağı da sevmez. 38 derecenin üstünde sevmez. Hindileri büyütürken gece ısısını da düşünün, hesaplayın. Yani gündüz hava sıcak, gece bazı iklimlerde işte gündüz 30 derece sıcak oluyor. Geceleyin 10 dereceye, 14 dereceye düşüyor. Yani bu sıcaklıklarda annesiz hindiler ölür.
Yani anneli hindiler hani yine annesinin altına girip ısınma şansları var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi suluklarımız mevcut. Suluklarda mineral var, bakın şu kırmızı olan şu taraftaki mineral. İşte vitaminleri, proteini yüksek civciv başlangıç yemleri. Tabi arada her gün arada olmasa da her gün yumurtasını da vereceğiz arkadaşlar. Ben arada dediğime siz bakmayın. Ben sıkı takip ediyorum yani hayvanları. Dediğim gibi anneleri de başında olsa da hayvanlarımıza ortamını sıcak tutalım arkadaşlar. Ben size başka hiçbir şey demiyorum. Ortam sıcak olması lazım. Proteini yüksek yem vermemiz lazım. Yani bu proteini yüksekten kastım 22'nin üzeri olması lazım. 26 minimum 26 olması lazım. Yani 22'nin üzeri dediğim benim piyasadaki maksimum civciv, tavuk civcivlerinin yemi 22 proteinli, %22 ham proteini var. O yüzden hindilere vereceğimiz normaldeki protein minimum 26 olması lazım. Ha, ne yaparsınız? Eğer düşük oranlı yem buluyorsanız, atıyorum soya fasulyesi toz haline getirilmiş satılıyor mesela. Onu katabilirsiniz yeme destek olarak. Protein değerini artırır. Atıyorum nohut un haline getirip nohutu verebilirsiniz. Bunlar yani proteini artırır, protein değerini. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Bakın hemen anne aldı bak altına. Üşüyenler olursa hemen annenin bir tanesi. Bunlar yavru ayırt etmiyorlar bu arada, onu da söyleyeyim size. Yani işte şu benim yavrum, bu senin yavrun gibi bir fanteziye girmiyorlar arkadaşlar. Bütün yavrular sürünün yavrusu, ortak yavru anlayışıyla bu hayvanlar hareket ediyor. Sürü psikolojisiyle yaşıyorlar. Senin yavrun benim yavrum demiyorlar. Yani bütün hindi yavrularını, hatta ben bu araya civciv atsam onu bile alırlar altına. Bu hayvanlar öyle bir annelik duygusu var bunlarda. Tavuk gibi birbirleriyle dövüşmezler.
Ve işi paylaşıyorlar mesela. İki tanesi altına yavruları alıyorsa iki tanesi güdüyor. Böyle bir ilginç bir hayvanlar bunlar. Çok akıllı, çok zekiler. Beslenmesi, yani benim dediğim kurallara uyduğunuz takdirde beslenmesi çok kolay. Bu hayvanları büyütmesi çok kolay. Ama dediğim şartları yapmanız halinde. Dediğim şartların aksini yaparsanız bu yaştaki hayvanlar ölür. İlaçla falan çok zor kurtarırsınız. Yani üşütüp hastalandırdığınız bir hindi civcivini ilaçla ayağa kaldırmanız çok zor. Çünkü üşüyüp proteini düşük alan, protein oranı düşük yemlerle beslediğiniz hindiler siz hastalandı sanırsınız ama halbuki onlar hastalanmamıştır. Yani nasıl söyleyeyim, bir insanı bir hafta 3 gün aç bıraksanız, hiç yemek su vermeseniz ne hale gelir? Onun gibi bir duruma düşünün yani. İstediğiniz ilacı verin, adama düzgünce bir yemek vermediğiniz takdirde ilaçla düzeltemezsiniz. Yani ilaçtan önce düzgün besin, mineral, vitamin ve proteinlerine dikkat etmemiz lazım arkadaşlar bu hayvanların. Arada böyle yeşillik verebilirsiniz, bir sıkıntı olmaz. Tabi yeşillik verdiğiniz takdirde hayvanları takip edin, ishal falan olmaması lazım. İshal olursa hemen ishale yönelik ishal kesici ilaçları kullanmanız gerekebilir. Yeşil soğanı doğrayıp verebilirsiniz arkadaşlar. Yeşil soğanı çok severler hindiler. Bu hayvanlar orman hayvanı yani bu hayvanlar. Yeşilliği daha çok seviyorlar. Böceklerle besleniyorlar normal doğal ortamlarında. Biz bunları doğal ortamlarından aldığımız için mecbur böcek bulamayacağı için ona yemle proteinini veya yumurtayla protein dengesini sağlamamız lazım ki hayvanımız hayatta kalsın arkadaşlar.
Benim size tavsiyem, eğer bu işi hobi olarak veya hobinin bir tık üzeri olarak yapmaya çalışıyorsanız arkadaşlar, yani böyle anneye götürün. Yani kendiniz fazla uğraşmayın. Şimdi ben ne kadar bu hayvanları gözetlesem de annenin baktığı gibi kimse bakmaz. Yani bu Allah-u Teala'nın verdiği içgüdüyle alakalı bir şey. Yani bu anneyle yetişen hayvanla işte kendimizin yetiştirdiği hayvan hiçbir zaman bir olmaz. Anneyle yetişen hayvanlar her zaman daha sağlıklı, daha dayanıklı olur arkadaşlar. Allah izin ederse 2 aydan sonra ben bunları dışarıda çıkaracağım. O zaman daha değişik böceklerle falan da beslendikleri zaman daha güzel büyürler. Evet arkadaşlar, umarım sizlere yararlı bilgiler vermeye çalışıyorumdur. Size faydam dokunuyordur inşallah.
Evet sevgili Kümesistan dostlarımız, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza hala abone olmadıysanız mutlaka abone olun. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Merak ettiğiniz konular hakkında videoma yorum atarak sorularınızı bana iletebilirsiniz. Mutlu kalın, hayvan sevgisiyle kalın, hoşça kalın.
Kümesistan.